Hey mıstık, hey hey mıstık. Hey mıstık, hey hey mıstık. Hey mıstık, hey hey mıstık.
Hey Mıstık, bana bir bak. İki yıldır diss atmıyorsun, ne ayak? Bak sen atmadın, ben attım. Bu son kez olsun, hadi bakalım. Diss yok galiba, kalemini kırdın ya da diss atmaktan korkuyorsun. Ben iki yıldır seni bekliyorum, bak bu son olsun. Her gün bakıyorum diss yok. Ben de evine geleyim dedim. Ben gelince galiba korkudan diss yapmaya başlamışsın. Bak Mıstık, o kadar evine geldim. Bu son olsun Mıstık.
Hey mıstık, hey hey mıstık. Hey mıstık, hey hey mıstık. Hey mıstık, hey hey mıstık. Hey mıstık, hey hey mıstık.
Şşt Mıstık, artık çıkar şu şarkıyı da bir dinleyelim ya, sesini özledik. Her cümlem tokat gibi susturuyor seni ama sen galiba yürek yedin, bana meydan okuyorsun. O zaman gel Mıstık.
Senin adın neydi ya? Mustobaba mıydı neydi?
Hey mıstık, hey hey mıstık. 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 Hey mıstık, hey hey mıstık.